Girdi içeri, jet girdi. Bekleyemiyorum. Abi.
Spike düştü. Spike double door içi.
Arkan geliyor.
Arka geliyor aynen. Helal.
Tam var ya.
Ocak dışısın.
Beton yetmez.
Baktılar şu an.
Yes be.
Bizim eller
B arkası pushluyor.
İyi pushluyor ama. İyi pushluyor ama iyi pushluyor.
Yakıyorsun.
Bir daha pushlasın, gelsin bakayım.
Bir tane ama markası.
İyi pushluyor. Şuraya bak. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Smoke'layım, smoke'la oyna onu.
Çok boş. Bak dalgana. Mefta tabi, başka ne olacaktı? Belongu baba gibi kim tutmuş bugüne kadar? V T C'nin mi, C net mi? Bakın dalganıza kardeşim. Bakın dalganıza kardeşim. Bakın dalganıza. Buraya gelmeyin.
Tertemiz.